Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crafting and Building'de orman köşkü nasıl bulunur onu size göstereceğim. Arkadaşlar, genelde bazı insanlar böyle ne yaparlar? 207, 2006, 993 koordinatı yazıp bir şey yaparlar. Ama artık öyle yapmadan da bazıları gider, bazıları o kodu yazar. Arkadaşlar, siz o kodu yazmanıza gerek yok. Şimdi dünya adını yorum yapayım ben. Sonra bunu 8 koordinatları göster. Yaratıcı. Arkadaşlar genelde 207, 2006, 993, bazıları da koordinata göre ilerliyor. Bunlar yavaş gidersiniz. Ben şimdi size en hızlı yolunu anlatacağım. Tabi oraya gidince video bitmeyecek. Birazcık orada bir gezeceğiz. Evet. Arkadaşlar oyun açılsın ve videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi başladık. Evet, şimdi yanımıza bir kılıç falan alalım. Tabii bu kılıcı bir büyüleyeyim ben. Büyü masası alalım. Büyü masası. Heh. Büyü masası. Evet arkadaşlar, aldık. Şimdi yere inelim ve büyü masasını buraya koyuyoruz. Burada keskinlik mi? Keskinlik 1. Tamam. Bitti. Yaptık. Şimdi arkadaşlar bu büyülendi. Arkadaşlar şimdi yapacaklarımı iyi dinleyin. Evet. Arkadaşlar ben de hep ilk başta böyle birazdan geliyor. Ama ilk başlarda bir daha yazdım mı olmuyor. Ya öyle yapmıyor. Mansiyon. Biraz bekletiyoruz. Evet arkadaşlar. Abo. Oho, çok uzakmış. Arkadaşlar oraya gidene kadar. Yani herhalde çok sürer. Bakın şimdi yine bakın. Bakın bu sefer donmadı.
Bir daha yazalım, bakın bu sefer hemen veriyor. Şimdi arkadaşlar şimdilik de orman malikanesi bayağı uzaktaymış doğduğumuz yere göre. Evet. Arkadaşlar burası bayağı uzakmış. Arkadaşlar benim bir işim var da videoyu bir durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi not ettim. Şimdi yapmanız gereken neyse yine bu hile aktife TP yazın. Sonra boşluk tuşuna basın. Buradaki koordinat -11. Arkadaşlar tabii bende öyle çıkmıştı. Sizde farklı çıkarsa siz de öyle yazacaksınız. Sonra bunu da, yüksekliği de belirlemeniz lazım. 109 2104 arkadaşlar. Şimdi ileri dedik. Bu koordinatta bizi ışınlıyor zaten. Yani bu şekilde da en hızlı bu şekilde gidebiliyorsunuz. Başka yolları da var ama onlar çok yavaş. Bu en hızlı yolu. Aa, 109 bile şeymiş, fark ettiniz mi? 109 bile yani bir dakika. Heh. Arkadaşlar 109 bile şeymiş yani yavaş şey, yüksekliği azmış. Arkadaşlar burası bir orman zaten. Ormanların genelde bazılarında bu köşkler oluyor. Bazılarında olmuyor. Benim doğduğum yerde yoktu mesela, bakın. Şimdi girişini bulalım ve içini biraz gezelim. Evet. Neredeydi girişi bunun? Burada değildi. İşte şuralarda bir yerde olması lazımdı. Buralarda bir yerde olacak. Burada mı? Burada mı? Evet, burada. Aşağı inelim. Arkadaşlar benim gerçek Minecraft'ım vardı, onu sildim. Nedeni benim telefonuma virüs bulaştırmıştı. Ben de sildim. Hani dikkat ederseniz orada robotlar çıkıyordu böyle. Mesaj geliyordu, işte o virüstendi. Ben de o yüzden zaten bayağıdır video çekemedim. Temizledik ya. Ben de zaten bayağıdır video çekmiyordum. YouTube'a video koymadım yani. Instagram'a koymuştum. Arkadaşlar o virüsü görenler yoruma yazabilir mi? Lütfen. Hadi bakalım. Lütfen yorum yazın. Virüsü görenler. Eski videomdaki. Tamam, video söz verdiniz, hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu öldürelim bir. 1, 2, gördüğünüz gibi 3 vuruşta öldü.
Evet. Arkadaşlar. Buradan burası. Aa, ben burayı hiç bilmiyordum ama arkadaşlar orman malikaneleri ve doğduğumuz yerden çok uzak oluyor. Ben o yüzden böyle olsun istemiyorum. Ya böyle daha güzel işte derken. Aha bir aha. Uy. Ben buraya hiç gelmedim. Şimdi geri gidelim. Evet, buradan da gidiyoruz. Arkadaşlar unutanlara hemen söylüyorum. O gerçek Minecraft'taki en son hani kurmayı anlatırken o hani robot gelen vardı ya, o virüsü görenler yorum yazsın ama babam temizledi benim. Ondan dolayı sorun kalmadı. Şu anda hiçbir şey yok. Reklam çıkardı. Evet, aa, burası neresi bakalım? Aha. Bu ne? Oy, elmas zırh mı? Ya bu kış köşkün kralı ya. Çok seviyorum. Reklam geldi. Arkadaşlar şu malikaneden dışarı çıkayım ve videoyu sonlandırayım artık. Evet arkadaşlar. Şuradan gidelim işte. Malikanenin çıkışını bulmaya çalışacağım. Hı. Burada ne var? Ama malikane çok güzel değil mi ya arkadaşlar? Bir de şu cadılar olmasa ben yaşarım belki burada. Ama cadı var işte. Ya, yaratıcı moddayım ama olmuyor cadılarda. Cadılarda olunca. Şimdi buradan uçarak gidelim. Aha, bu ne? Gerçekten bir şey buldum arkadaşlar. Gerçekten bir şey buldum. Burayı hiç görmedim. Burası ne böyle? Dur, altıma bir büyü masası koyayım. Kıralım şuraları. Bu ne? Ama bu büyücünün masası, o ne? Aa! Bunların adı Eley. Arkadaşlar ben Eley daha bir ay bilmiyorum kaç yıl önceydi ama bayağı gençmişler. Abi. Ama o ne? Bir şey girdi oraya.
Birisi girdi. İskeletmiş. Neyse arkadaşlar, ben bu malikanenin içinde videoyu sonlandırayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Video virüsü görenler virüsü gördüm yazsın. Her bir yorum ya o virüsü gördüm diyenlerin herkese kalp atacağım. Yani kalp bırakmayacağım da beğeni bırakacağım. Şimdilik görüşürüz.